Sami'yi çek Sami. Bak bak.
Telefon bozuldu.
Bekle, ben de geliyorum lan, devam et.
Tamam gel. Gel koçum gel.
Tamam sen atla. Bu da duş alan vatandaş. Gel kanka gel. Fazla yalnız vurmayın, çıp çıp etmeyin. Kafanızı keserim.
Gel.
Bu da Canan.
Ölü taklidi lan.
Can bana da bir şort ayarla lan.
Ayağını kendi
Can. Can.
Ya tamam.
Yüz kanka yüz, ters yüz, ters yüz. Allah belanı vermesin. Hadi. Dur kanka biraz da şöyle çekeyim.
Ben gidelim mi? Yarışalım gel. Ne oldu?
Havuzdan çıkalım.
Abi su kaçtı.
Havuzdan çıkalım.
Aynen.
Oğuz havuzdan çıkarım ya buradan da.
Ben sadece yoldan geçiyorum. Yok bir şey.
Havuzdan çıkın.
Yok, yol yok. Yol orada. Bak bak suya bak.
Ya tamam oğlum yapma dur. Üstüme sıçratma, benim üstüm müsait.
Aziz Yıldırım gel.
Atla kanka atla, çekiyor şu an seni. Tam seni alıyor. Tamam.
Kamerayı çevir, ben çıkacağım bir. Çevir bir başka.
Hadi. <laughs> Tamam çık. Hani çıkıyordum. Hadi sen tamam çık hadi çık. Görünmüyoruz şu an.
Çekme.
Can bana da bir şort ayarla lan, ben de bir girip çıkarım ben.
Gel. Gir kanka kapat.
Yok yok şimdi değil.
Tamam yeterli kanka, kapatabilirsin.
Yok lan dur, canım sıkılıyor zaten, çekeyim.
Yürü.
Tükürme sakın. Kanka şuraya tükür.
Yürü lan.
Çekme. Çekmesene.
Tamam. Tamam. Tamam.
Heh.
Yandı.
Yavaş lan.
Şu an telefonun, evet telefonun.
Yandı.
Bu ne? Can bu ne? Can.